Evet dostlar, hepinize selam. Lan saçım ne kadar dağınık. Bundan bir hafta önce filan, yaklaşık bir hafta önce oda vlogu çekmiştim. Şimdi bir soru cevap çekeceğiz. Ee, yemek sipariş verdim. Şimdi yanında da bir içecek almaya gidelim. Ondan sonra da yemek gelince soru cevaba başlayalım. Şuradan maske alalım. Evet, anahtarları da aldık. Şimdi şuradan ayakkabımızı bulalım. Ayakkabılar burada. İnşallah yemek biz gelmeden önce gelmez. Hmm. Evet dostlar, şimdi bir markete gidiyoruz. Geçen bu e, vlog videosuna biraz abi çok boş yapmışsın diye. Vlog videosunda boş yapmayan da ne diyeyim artık yani. Her neyse dostlar, şimdi şu köşeden döneceğiz. Ee, yalnız biraz hızlı olmam lazım. Pizza. Pizzanın gelmesine bir herhalde bir yirmi dakika falan var büyük ihtimalle. O eve gelmeden benim tekrardan dönmem lazım. Evet, geldik sayılır. Ee, geldik arkadaşlar. Kapı gitti lan. Of arkadaşlar, kilitlemişler. Öğlen tatili galiba. Şimdi mecburen diğer markete gitmemiz gerekiyor. Şöyle karşıdan karşıya bir geçelim. Bakalım, evet bu açık. Çok şükür bu açık. Şimdi şuradan alalım bir kola. Kola. Şunu alacağım. Bir tane de şunlardan alacağım ya. Çok bunu merak etmişimdir hep bunun tadını. Evet, aldım. Demin içeride kedi vardı lan. Vallahi içeride bir kedi vardı. Millet beni bana bir tuhaf tuhaf baktı böyle. Elinde hiç kamera olan insan görmediniz mi? İnşallah yemek gelmemiştir daha. Bakalım şöyle. Bakalım. Lan anahtar. Heh. Evet, sanırım görev başarıyla tamamlandı. Lan. Heh, tamam. Geçenlerde bir iki kişiden gördüm yorum. Ee, evini hani gösterecek misin? Sadece hani odanda genelde çekim yapıyorsun falan diyenler vardı. E ben de o zaman kısaca bir yemek gelene kadar göstereyim hızlıca.
Bakın burası odam, zaten göstermiştim size. Sonra buradan çıkıyoruz. Burası bizim salon. Böyle. Burası mutfak. Burası kardeşimin odası. Burası da yatak odası. Burası da bizim banyo. Yani başka bir yer yok. Bu kadar. Aslında eskiden şu tekli koltuk buradaydı. Ben buradan şöyle şuraya hedefleri koyup oraya atış yapıyordum. Ama çok koltuğun altına falan şöyle aşağılara kaçıyordu kartlar, malzemeler falan. Yani o nedenle odama geçmeye karar verdim. Şunun tadına baktım ama cidden yani çok güzel ya. Baharatlı şeyleri çok seviyorum ben. Evet dostlar, pizza geldi. Önce bir tripodu sabitlemem lazım oraya. E, mutfakta çekeceğim e, bu soru cevabı. Bu arada e, on tane soru falan olması lazım. on tane soruyu cevaplayacağım sorunuzu. Şöyle koyalım ve sabitleyelim. Evet şimdi dostlar, diğer kameradan çekiyorum, yani ön kamera, selfie kamerasından çekiyorum. O yüzden kalite birazcık daha, bir tık daha düşük olabilir. Ee, yavaştan başlayalım. Yani daha önce hiç böyle bir video çekmemiştim ama içimden geldi, yani bir değişiklik olsun dedim. Evet, o zaman ilk sorudan başlayalım. Ee, ilk sorumuz, e, trick shot videolarına devam edecek misin? Ee, evet edeceğim arkadaşlar. Bu aralar e, yine çok da fazla e, çekemesem de e, devam etmeyi düşünüyorum. İkinci sorumuzsa oda vlogundan sonra gelmiş bu soru. Ev vlogu yapacak mısın diye. Demin kısaca bir gösterdim. Yani o yüzden ev vloguna gerek olduğunu düşünmüyorum. Bunları biraz hızlı cevaplayacağım çünkü video biraz uzun oldu. Üçüncü sorumuzsa bilgisayarından memnun musun? Yani ben bu bilgisayarımı bu video dışında ne zaman gösterdiğimi hatırlamıyorum açıkçası. Ne ara gördüğünüz bilgisayarımı da, neyse cevaplayayım. Evet, bilgisayarımdan memnunum arkadaşlar. Asus'un TUF Gaming olması lazım. Onun bir modeli. Gayet memnunum. Videolarını mobilden mi yoksa bilgisayar üzerinden mi editliyorsun? Ee, bunu galiba bir kere hikayemde açıklamıştım diye hatırlıyorum. E, mobilden editliyorum arkadaşlar. Yani bilgisayarda da editleyebilirim aslında. Ama açıkçası çok e, bilgisayardaki programlara güvenmiyorum. Yani tabii ki vardır e, iyileri ama ben mobile alıştığım için e, daha çok mobilden yapıyorum editleri. Öyle diyeyim size.
Evet, diğer soruya geçelim. Vlog ve e, eğlence video eğlence videoların devamı gelecek mi? Yani gelecek, onlar da gelecek. Özellikle onlar YouTube'a gelecek. Trick shot'ları daha çok bakalım, bu aralar belki azaltabilirim, arttırabilirim. Emin değilim ama ikisi de gelecek yani, hem eğlence gelecek hem de trick shot'lar gelecek, vloglar da gelecek. Şu ışığı da bir açayım da. Evet, nerede kalmıştık? Ha. Ee, eğlence videolar da gelecek, trick shot videolar da gelecek arkadaşlar. Bir de vloglar vardı. Onlar da gelecek. Hepsinden e, eşit miktarda böyle ortaya karışık yapmayı düşünüyorum. Evet, diğer sorumuz. Kaçıncı sınıfa gidiyorsun demiş. E, onuncu sınıftayım arkadaşlar bu sene. Mukbang tarzı soru cevaplara çok alışık değilim. <laughs> O yüzden birazcık garip geldi bana. Ama isterseniz devamını çekerim. Evet, diğer sorumuzsa videoları neden YouTube'da İngilizce yazıyorsun? Bunun nedeni arkadaşlar, ben açıklamıştım e, birçok kez. Ama burada da bir açıklayayım. Daha çok kişiyi görsün diye video yani. Videolarımızı genel olarak mesela Türkçe yazarsam genellikle e, Türkiye'deki kullanıcılara gösterecek. Ama İngilizce yazarsam e, bütün dünya, yani dünyanın büyük bir kısmı İngilizce bildiği için o videoyu onlara da öneriyorlar. Yani kısacası e, İngilizce yazınca globale düşebilir videolarınız. Yani Türkçe'de de düşer ama çok zor bir ihtimal. Yani İngilizce yazarsanız çok daha kolay düşebilir. Evet, bence fena bir açıklama olmadı. Evet, bu beklediğim sorulardan bir tanesi. Serdar Başkan'la kart fırlatma bölüm iki çekmeyi düşünüyor musunuz ya da çekecek misiniz? Bu daha belli değil arkadaşlar. Yani bu soruyu bekliyordum. Geleceğini e, tahmin etmiştim. Daha belli değil diyeyim size. Öyle diyeyim. Yani gelebilir, gelmeyebilir. E, şu an net bir durum yok. Ama gelirse tabii ki sizlere de hemen haber veririm. Bu şekilde yani. Bunları yaparken sıkılmıyor musun? Bu arada diğer soruya geçtim. E, trick shotlardan bahsediyor büyük ihtimalle. E, yani nasıl desem, bunların birçok kişi hani bütün gün boyunca uğraştığımı sanıyor. O kadar açıklamama rağmen, ama olsun. Bu videoda da söyleyeyim. Öyle sizin düşündüğünüz gibi arkadaşlar, ya daha doğrusu birçok kişinin düşündüğü gibi bütün gün uğraşmıyorum. Yani bunu genelde yorumlarda da söylüyorum ama burada da söyleyeyim. İnşallah hani merak edenler de bu videoyu görüp izler.
Bütün gün uğraşmıyorum. Yani en fazla bakın zor yaptığım zor trick shotlardan üstüne konuşmak gerekirse en fazla bir saati bulabiliyor. O da mesela şöyle düşünün. on beş dakika uğraştım. Sonra durdum. Ertesi gün de bir on beş yirmi dakika uğraştım. Ya da aynı gün içerisinde sabah atıyorum on beş yirmi dakika uğraştım. Sonra geri kalanını Allah pizza düşüyor. Sonra akşama doğru devamlı getirdim veya akşam oldu. O tarz hani parça parça yapabiliyorum ya da bir oturuşta da olabilir. Bu şekilde ama öyle tabii ki bütün gün uğraşırsam yani ben de sıkılırım. Doğal bir şey ama e, sıkılmıyorum yani. Evet arkadaşlar, sanırım evet sorular bitti. E, onun dışında aklımda başka bir soru var mı diye düşüneyim. Bir tane Allah bir tane Instagram'dan bir arkadaş sormuştu sanırım. Ee, Instagram'a neden hani uzun video atmıyorsun diye. I G T V, daha doğrusu I G T V öyle mi okunuyor emin değilim ama oraya e, iki tane videom var sanırım. Ama oraya da isterseniz atarım yani bir nedeni yok. Evet dostlar, bu videoyu da burada yavaştan bitirelim. Pizzanın yarısını yedim ama yani yarısını da videodan sonra yerim artık. Evet, videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Like atıp abone olup bir de bildirimleri açarsanız beni mutlu etmiş olursunuz. Diğer sosyal medya hesaplarımda açıklamada ya da yorumlarda bulabilirsiniz. Evet, kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.